Merhaba, nasılsınız? Yeni yılınız kutlu olsun. Dilerim sağlıklı, mutlu, başarılı bir yıl olur. Yani bu iki bin yirmi bir facia yıldı hepimiz için, dünya için. Gitsin ve bir daha gelmesin inşallah. <laughs> Neyse, bu haftayı iple çektim biliyor musunuz? Alıştım sizlere anı anlatmaya, sizlerle birlikte olmaya, karşılıklı kahve içmeye. Biliyor musunuz, ben hep şuna inanmışımdır. Hayatta insanlara bazen bir kuyruklu yıldız değer. Yani aslında bu kuyruklu yıldız her insana değer de bazısı fark eder, bazısı fark etmez. Şükrediyorum ki ben yaşamım içinde bana zaman zaman değen yıldızların hep farkına vardım. Hatta yalnız farkında da varmadım. Hayatım boyunca onların çok kıymetini bildim. Onlara karşı çok vefalı oldum, sevgili oldum. İnanın bana. Çok özen verdim ben dostluklarıma. Çok. İşte bu dostlarımın arasında hayatıma gencecik bir delikanlıyken giren Hakan Eren de var. Ona yalnız dost demek falan çok az. Gerçekten benim kuyruklu yıldızlarımdan biridir Hakan. Şimdi albümlerim yeni yeni çıkmaya başlamış. İsmim de halk arasında yavaş yavaş dolaşmaya, tanınır olmaya başlamış. Peş peşe kırk beşliklerim çıkıyor. O devirde kırk beşlik plaklar var. Daha sonra long play'ler çıktı. Daha sonra C D'lere döndük. Şimdi artık onun da esamesi yok ya. Dijital ortama gidiyor her şey, hepinizin bildiği gibi. Ama bu noktadan nereye giderse gitsin, hiçbir zaman o eline aldığın kırk beşliği ya da otuz üçlük plağın ki long play'i, L P deniliyordu o zaman, onun tadı hiçbirinde yoktur. Hiçbirinde. Bin şükür ki altı kanal stüdyoda başlayan müzik serüvenim, bu yukarıda saydığım bütün bu devreleri yaşamış bir sanatçı olarak en son o pick-up'larda çalınmak üzere gene sevgili Hakan tarafından bana sürpriz olarak hediye edilen ve Garaj İstanbul konserimde hiç haberim olmadan sevgili Yonca Lodi'nin elinden aldığım Zamansız albümüyle taçlandı. Çok şanslı bir kadınım ben, mutlu bir kadın. Bu konularda gerçekten öyle. Tabii kuyruklu yıldızım Hakan Eren'in sihirli dokunmasıyla. Şimdi biraz geriye gidelim. Çok daha eski yıllara. Cep telefonu falan yok. Evden Hakan Eren aradı. Kendini tanıttı.
Radyo D'de müzik programı yaptığını söyledi. Acaba bir röportaj yapabilir miymişiz? Hiç tanışmıyoruz elbette dedim. Çok sevinirim. Randevuleştik. O günü Hakan anlatır hep. Nedense çok etkilenmiş. Sizinle buluşacağım saatte sizi karşılamak üzere aşağı indim. Baktım elinizde bir paket var. Belli ki bana getirilmiş bir şey. Bir pastaneden falan alınmış. Bu beni çok etkiledi biliyor musunuz demiştir. Bundan önce hiç böyle bir davranış görmemiş kimseden. Aa, yavrum dedim, şu anda çalıştığın yer senin evin. Ben de senin evini ziyarete geliyorum. Eğer insan bir eve konuk giderse öyle el el üstü murad üstü mü gider? İşte iki pasta bir kurabiye. Nasılsa çay içeceğiz değil mi? Yanına da bunları koyarız, sohbetimize öyle devam ederiz. Tabii o zaman ne o gerçek bir abla kazandığının ne de ben bana bir kuyruklu yıldızın değdiğinin farkında değilim. İşte o yıllarda başlayan dostluğumuz bunca yıldır hiç örselenmeden bugünlere kadar geldi şükür. Hep birbirimize inandık, güvendik. Hep birbirimizin yanında olduk. Bu arada geçen yıllar içinde ben tamamen ayrı işler yapıyorum. Tiyatro yapıyorum, dizi yapıyorum. Onun Şişhane'de çalıştığı bir yer var. Aslında Hakan elektrik mühendisidir. Proje tasarımları falan yapıyordu o zamanlar. Yani ikimiz de müzikle çok uğraşıyoruz ama başka başka meslekler yapıyoruz. Tabii bu arada her buluşmamızda kendimize ait düşleri, hayalleri konuşuyoruz. Yapmak istediğimiz şeyleri konuşuyoruz. Durmadan sıkıştırıyor beni. Abla neden şarkı söylemiyorsun? Abla neden tekrardan müziğe dönmüyorsun? Oğlum diyorum Allah aşkına. Artık zaman bu zaman mı? Görmüyor musun şu gençleri? Hepsi dibek gibi. Gencecikler. Ayol bir bacağı bir tarafa atıyorlar, bir bacağı bir tarafa atıyorlar. Saçlar böyle. Dans ediyorlar. E ben yaşım başıma almışım Hakan. Aklını falan oynattın herhalde. Ayrıca müzik dinleyicisi çok farklı. Ritimleri farklı. Hoşlandığı ritimler. Farklı soundlardan hoşlanıyorlar. Yok canım sen de. Benim kafamı çelmeye kalkma. Benim bu platformda olmam çok zor. Ayrıca ben ne yapacağım müziğe dönersem? Hı? Alacağım elime bir mikrofon. Kapatacağım gözümü. Duygularımın elimdeki mikrofonla insanlara geçmesini bekleyeceğim. <laughs> Hadi canım sen de git Allah aşkına. Bizim zamanımız geçti oğlum. Geçti, boş ver. Her şey tadında. Dost meclislerinde bir tek şarkı bile söylememişim bu geçen otuz altı otuz yedi yıl içinde. Duygum kalmıştır bak ondan eminim. Hatta daha da derinlere inmiştir. Ama sesim kaldı mı onu bilmiyorum. <laughs> Baksana ayol, görmüyor musun? Sesim iyice göğsüme indi, kalınlaştı.
Sana bir sır vereyim mi Hakan? Sabah bir yere telefon ettiğim zaman tabii beyefendi bağlayalım diyorlar. <laughs> Bu da bana sesimin pek de kalmadığını gösteriyor. Boş geç, boş geç benim güzel kardeşim. Dünyada en korktuğum, en çekindiğim şey utanmaktır. Allah korusun. Fazla güven zarar getirir. Ha, benim eski şarkılarda birer anı olarak kalsın yaşamda. Meraklısı dinler. Bir kadın varmış, ay bak bunu da söylemişler. Olur biter gider Allah aşkına. Ses de fena değilmişler. Bu konuda kapanır. Bu yaştan sonra maceraya falan atılacak halim yok. Baksana on üç on dört yaşına gelen bir kızım var. Bu kadar heyecan yeter, daha ötesi de beni gerer ve yorar. <laughs> Yalnız sizlere bir şey itiraf etmeliyim. Bir konser veremeden gözlerimi kapatacağım için bu biraz canımı yakıyor. Böyle söyledim Hakan'a o zaman. Hayatımda böyle hiç kıskançlığı olan bir kadın olmadım ama Nükhet Duru'yu kıskandım. Vallahi neden mi diyeceksiniz? Şimdi İzmir'deyiz, Çeşme'de. Kale'de Nükhet Duru'nun konseri var. Tıklım tıklım, her yer dolu. O gece biz de arkadaşlarla Nükhet'i dinlemeye gittik. Demeye kalmadı, birden havai fişekler patladı patır patır, kaleyi aydınlattılar, müzik başladı ve Nükhet sahneye çıktı. Aman Allah'ım, su gibi. Ne kadar güzel bir kadındı biliyor musunuz? Hoş şimdi de çok hoş ya. Ya Rabbi, vücuduyla, saçıyla, tavrıyla, tarzıyla yıkılıyor ortalık. Vallahi o an bir kıskançlık geçti içimden. Allah biliyor ya, Allah'ın bildiğini kuldan niye saklayayım? Niye biliyor musunuz? Ben niye böyle olmadım dedim kendi kendime. Ben niye burada konser veremiyorum? Burada ya da başka bir yerde. <laughs> Sonra yıllar sonra, çok yıllar sonra Nükhet televizyonda bir program yapıyordu. Ona konuk olarak gitmiştim. Böyle içimde saklayamam ben bazı şeyleri. Pat diye söyleyiveririm. Bunu da ona açık açık programda anlattım. Kahkahalarla güldük karşılıklı. <laughs> İşte bütün bu duygularımı Hakan biliyor herhalde. İçin için kafasına koydu. Beni sahneye çıkartacak bir şekilde. Bir gün geldi dedi ki, abla sana bir sürprizim var. Sony plak şirketine gideceğim. Aa, ne işimiz var orada? Ne ben ömrümde ne Sony plak şirketini bilirim ne orada kimseyi tanırım dedim. Nerelere taşıyorsun beni Allah aşkına? Ya ablacığım, senin ve senin zamandaki sanatçı arkadaşlarımızın bütün plaklarını en iyileriyle adı altında toplayıp tekrar yayınlayacaklar. Oh! Ay bu laf var ya bu laf. İnanılmaz bir şey. Nasıl mutlu oldum. Uçtum sevinçten. Bu müthiş bir haberdi.
Ayrıca neydi biliyor musunuz? Bugüne kadar su üstüne yazdığımız her eserimiz gün yüzüne çıkıyordu. Ama en önemlisi kaybettiğimiz nüfus kağıtlarımızın bizlere tekrar iadesiydi. Ah sevgili dostlar, bu albüm çıktı. Daha sonra bana bir sürpriz yaptılar. Daha doğrusu bütün arkadaşlarıma, albümü çıkan arkadaşlara. Babilon'da bize bir konser verdi. İskender Doğan vardı, Seyyal Taner vardı hatırladığım kadarıyla. Neco vardı. Yani ben aslında o kadar heyecanlıydım ki inanın kim vardı kim yoktu hiç hatırlamıyorum bile. Hayal meyal hatırlıyorum böyle. Müthiş bir şey. Hınca hınç bir salon. Gençler ayakta. Düşünebiliyor musunuz? Benimle birlikte ya hep ya hiç sevgilim, ya seninle ya sensizi söylüyorlar. Ay kulaklarıma inanamıyorum. Nereden biliyorlar bu şarkıyı bu gençler? Bu şarkı beni bu çocuklara kadar bunca yıl taşımış mı? Ama en önemli anım ne biliyor musunuz? Dinleyicilerin arasında kızım var. Kızım annesinin bir sanatçı olduğunu biliyor. Şarkı söylediğini de biliyor. Ama çok da önemsemiyor. Çok genç zaten. Bir de görmemiş ki çocuk. Tiyatrocu olduğumu biliyor. Sahnede görmüş. Ama şarkı söylediğimi sadece işte elimdeki bantlardan vesaire ne varsa o zamanlar. Onlardan biliyor. Çok da önemsemiyor. Genç. Başka şarkılar dinliyorlar. Beni nereden dinleyecekler? Devlet tiyatrosunda oyuncu olduğumu kafasına oturtmuş. Ama şarkıcı olarak hiç oturtmamış. <laughs> Onun için sanki sadece hikayelerde anlatılan bir motifim. Fakat o gece benim yani annesinin tamamen farklı bir yönünü görüyor. Hakan der ki, o gece Meneviş'in ağlamasını görmen lazımdı abi. Ben bunu hiçbir zaman unutmayacağım. Sanki çocuk annesini yeniden tanıyordu, yeniden keşfediyordu. O geceyi, kızımın ağlamasını, salonu dolduran o gençlerin avaz avaz, ya hep ya hiç sevgilim, ya seninle ya sensiz, olamaz başka biri, ya seninle ya sensiz. Bu şarkıyı söylemelerini ve elime aldığım albümü, yani aslında yeniden basılmış nüfus kağıdımı unutamam. İyi ki varsın Hakan Eren. Teşekkür ederim her şey için. Gerçekten teşekkür ederim. İşte bu da böyle bir anım.